Nedir netice?
Nereden sızdı bu haber bilmiyorum ama resmi hiçbir kaynakta bir operasyon emaresi yok.
Gümrüktekiler?
Hiçbir olağanüstü hal yok. Hayır, incelettim. Nöbet yerleri bile değişmemiş.
Birileri işimize çomak sokmaya çalışıyor Tuncay.
Kim?
Kıbrıs meselesi ABD ile Avrupa Birliği arasında bir güç savaşına döndü. Avrupa Birliği bütün Kıbrıs'ı istiyor. Bu nedenle evet çıkması için bastırıyor. Aksi takdirde biliyor ki kısa bir zaman sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımak zorunda kalacak. Sen Kıbrıs'ın bir bütün mü yoksa ikiye bölünmüş ve KKTC'nin tanındığı bir yer mi olmasını istersin?
Beni boş ver. Ama anlaşılan senin deyiminle 50 yıllık derin müttefikimiz Amerika aslında Kıbrıs'ı bölüyor. Rumların karşısına öyle bir Annan planı çıkartıyor ki onlar bunu reddetsin ama bu arada KKTC'de tanınsın.
Ve Akdeniz'in güneyindeki Kıbrıs'ta, o paylaşılamayan Karpaz'da büyük bir askeri üs kursun. Benim tahminim Rumlar birleşmeye hayır diyecek. KKTC'ye Tayvan modeli uygulanacak. Yani tanınmayacak ama ambargo da kalkacak. Ülkelerin büyükelçilikleri olmayacak ama ticari ateşelikleri olacak. KKTC dünya ticareti için önemli yerlerden biri olacak. Özellikle de kıyı bankacılığı için. Nerede kaldı bu Necmi?
Var mı telsizlerden gelen bir mesaj?
Yok Süvari Bey. Sadece fırtına patladı. Denizler canlanmaya başladı.
Allah Allah. Mersin'e etamız nedir?
2 saat.
Oyalan, yol kes. Mersin'de bir bekleyenimiz yok nasılsa.
Yarım yola düşüyorum.
Operasyon operasyon yok. Bu lafı kim çıkardıysa ortalığı karıştırmak için söylemiş.
Samuel'le konuştun mu?
Konuştum. DEA'nın da böyle bir operasyon hazırlığı yok.
Diyelim ki yalan. Bunu niye söylesin?
Kim söylemiş?
Polat.
Polat kim Allah aşkına?
Cevabını bilmediğin soruları sorma Necmi.
Sağ olasın Abdülhey.
Afiyet olsun.
Otursana.
Denizi çok mu seviyorsun abi?
Çok. Bir denizi, bir çölü seviyorum.
Niye abi?
İkisinin de içinde olduğun kadarsındır.
İskele baş omuzluk 5 kombineden zodyaklar geliyor Süvari Bey.
Allah kahretsin. Bunlar da nereden çıktı? Uydu telefonu çabuk.
Allah kahretsin. Benden haber beklesinler. Gemiye doğru hamle var.
Allah kahretsin!
Operasyon haklı çıktı. Çabuk Hüsrev'le Ziya'yı çağırın. Çabuk!
Geliyorlar. Ne yapacağız?
İskele Alabanda tam yol ileri. Bırak sızlanmayı, sakınma manevrası yapıyoruz. Zaman kazanmamız lazım.
Tam yol ileri. İskele Alabanda.
Bir karar vermeniz lazım.
Verecek bir karar yok. Malı yakalattık.
Bir alternatif daha var.
Neymiş o?
Gemiyi batırmak.
Benim gemimi.
Benim senin yok Ziya Bey.
Karşılığında sorumlusu kimse bu işin diyetini isterim. Benim gemimi kimse batıramaz.
Dinleme yapabilirler. Semaç'la mesaj geçin. Gemiyi batırsınlar.
Süvari Bey.
Gemiyi batırıyoruz. Baş mühendise haber ver. Yapacak bir şey yok. Dikkat, talim değil.
Çarkçıbaşı.
Personel gemiyi terk yerlerine.
Kinistin kapaklarını aç.
Personel gemiyi terk yerlerine.
Batırıyoruz.
Talim değil.
Patron talimatı.
Tamam.
Bunu bilmeleri mümkün değildi. Ne taraftasın Can Polat?
Kötü gün dostuyla gelirmiş. Geldin, bizi kepazelikten kurtardın.
Estağfurullah.
Ama gemimiz battı. Benim gemim battı.
Böyle olmasını istemezdim.
Uzun laf edilecek zaman değil Polat. Operasyon yapılacağını hiç kimse, hatta devletin kendi bile bilmiyordu. Sen nereden öğrendin?